Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili balıklar, baylar ve bayanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakalım gün gün tarot açılımınızda sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddiyat ve kariyer kartlarımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni yapan, yorum yazan herkes gönlünün ve kalbinin ekmeğini yemesi temennisiyle destek olanlara destek olanlar çok olsun, köstek olanlara da köstek olanlar çok olsun arkadaşlar. Kalbinizin on bin kat fazlasını yiyin. Evet, bakalım. Beğenileri unutmayın. Bu arada süper teşekkür yapmak isteyenler o alana da bir yönelebilir. Şöyle bir bakın ne var ne yok. <laughs> Buralarda bir gizli arkadaşlar. Bakalım sizlere kartlardan gelen mesajlar neler? Evet. Oh la la sevgili balıklar, zafere doğru koşarcasına ilerliyorsunuz. Bakın adım adım zafere doğru ilerliyorsunuz. Parasal anlamda bakın, maddi anlamda ve parasal anlamda. Aa, tılsım kartları dizildi. Maddi böyle bir fırlayış dönemindesiniz. Hmm, hmm. Cumartesi günü böyle yeni tılsım altılısı. Maddi anlamda çok ama çok uğraştığınız, çaba verdiğiniz konular ile alakalı olumlamalar size doğru geldiğinde, evrenin mucizelerini üzerinize doğru çektiğinizde, bakın bir ah, hani derler ya ahd ettim diye, ah değil, hani bir ahd ettim lafı vardır. Aynen o şekilde yardımlar yapacaksınız birilerine. Gözünüz aydın balıklar, zafere doğru koşarcasına ilerliyorsunuz. Pazartesi günü kırdığınız, incittiğiniz biri var mı? Bu kişiyi arayıp aramama konusunda kararsız kalabilirsiniz. İlla ki buradaki affetme olarak hani ayaklarına kapanacaksınız demiyorum ama bir affetme e, gibi böyle hani nasıl diyeyim, o kişiye bir yaklaşma eğiliminde olabilirsiniz ya da affet beni o şekilde demeseniz bile o enerjide olacaksınız.
Ah anam ah diyorsunuz, hayatın bir kısır döngü içerisinde. Evet, basamakları çift çift çıkacaksınız. Maddi anlamda zafere doğru koşuyorsunuz. Böyle bir monotonluk, bir kısır döngü. Ruhsal uyku durumu var arkadaşlar üzerinizde. Yenilikleri görememek veyahut ayak uyduramamak gibi. İnşallah sizi bekleyen o yeniliklere ayak uydurursunuz diyelim. Yeniden doğuş, yeni bir hayat, her şeye sıfırdan başlamak, değişmek. Her şeye ama her şeye sıfırdan başlıyorsunuz sevgili balıklar. Hayatınızda güzel yönde gelişen olaylar olacak. Mutlu olacağınız haberler sizleri bekliyor olacak. İnşallah müjdeli haberler alacaksınız. İşin içinden çıkamadığınız bir konuyla alakalı olgun, ilim irfan sahibi birinden bir yardım alacak gibisiniz. Ve yeniden ayağa kalkacaksınız. O kişi sayesinde yeniden ayağa kalkacaksınız. İş veyahut aşk hayatınızda canlanmalar olacak, bir harekat olacak. Gerek aşk, gerek iş hayatınızda inşallah her şey yoluna girer diyelim balıklar. Muzdarip olduğunuz konular aydınlansın arkadaşlar. Bakın pazartesi günü böyle sizler de bir kişinin gönlünü kırdıysanız ayaklarına kapanacak değilsiniz ama şöyle bir hani ne bileyim bir yaklaşımda bulunabilirsiniz. Ya da sizlerin gönlünü ve kalbini kıran kişiyle karşılıklı eğer ki böyle sen de hatalıydın ben de hatalıydım gibi konularınızda gündem olabilir. Emek verdiğiniz konular ile alakalı yavaş yavaş güzel haberler alıyorsunuz. Salı günü de zaferinize doğru koşarcasına ilerliyorsunuz arkadaşlar. Etrafınız tarafından takdir toplayacağınız bir gün olacak sizin için. Böyle bir sürece adım atıyorsunuz. Bakın, değnek altılısı. Büyük bir zafer sizleri bekliyor.
Zaferinizi kutlama zamanı. Gerek iş, gerek aşk hayatı ile alakalı yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Belki de ne bileyim başarısız olarak bir takım konularda sizi görmek isteyen kişilere karşı da şöyle bir üstün geleceksiniz. Galibiyet sizde olacak. Resmen herkes size gıptayla bakacak diyebilirim. Yani ayakta alkışlanacaksınız arkadaşlar. Bakın, ayakta alkışlanacaksınız. Herkes size gıptayla bakacak. Büyük bir zafer ilan ediyorsunuz. Yaptığınız işlerde hakikaten takdir toplayacak, takdire şayan işlere mazhar olacaksınız. Yani durmak yok, yola devam derler ya, aynen dört nala zaferinize doğru gidiyorsunuz balıklar. Hiç kimse ama hiç kimse size mani olamayacak. Manidar durumlar söz konusu ise yaptığınız iş, uğraşınız, ekmek tekneniz, konu her ne olursa olsun. Önünüze taş koymak isteyenler artık ortadan kalkacak. Önünüzdeki taşlar bir bir temizlenecek. Dört nala uçarcasına zaferinize doğru gitmektesiniz. Yeni başlangıçlarınız olacak. Etrafınızdaki herkes size gıptayla bakacak diyebilirim. Çarşamba günü güç, kudret ve kuvvet sizde olacak. Sizin elinizden bir takım şeyleri almak isteyenler var. Bu ne olabilir? Bir iş yapıyorsunuzdur. O işi yapmamanız için canla başla uğraşan kişiler, dedikodular, laflar, sözler. Ama sizler işinize, gücünüze, paranıza, her neyi elinizden almak istiyorlar ise ona dört elle sarılıyorsunuz, kenetleniyorsunuz, vamp gibi yapışıyorsunuz ve bırakmıyorsunuz. Bakın, o koltuktan sizi men etmek isteyenler, çalıştığınız konular ile alakalı sizi saf dışı bırakmak isteyenler olabilir. Ama tabii ki başarılı olamayacaklar. Dört elle işinize sarılıyorsunuz. Güç, kudret, hakimiyet sizde olacak. Ben kaçın kurasıyım diyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz kadar önüme taş koyun. İstediğiniz kadar işime gücüme mani olun. Ama ben o manidar durumların hepsini teker teker önümden, yolumdan temizleyeceğim. Ben sizi dinlemiyorum, siz konuşun durun diyeceksiniz.
Bir kulağımdan girer, diğer kulağımdan çıkar. Perşembe günü olumsuz bir haber alabilirsiniz. Bu olumsuz habere karşı öyle bir böyle güçlü ve kuvvetli şekilde kuşanacaksınız ki herkesle ve her şeyle istisnasız baş edebilme gücüne sahipsiniz. Olayları herkesin lehine sonuçlandıracaksınız. Gerekli olmayan herkesi hayatınızdan şöyle bir, bir siz durun diyeceksiniz. Bir siz karışmayın, bir siz durun. Yerinizi, haddinizi ve hudutunuzu bilin diye birilerine karşı uyarıda bulunabilirsiniz. Ee, yani burada ya hayatınızda ne ile alakalı bakın mesela gereksiz insanlar, gereksiz kişiler ya da gereksiz sözcükler ve gereksiz olaylar. Bunlara karşı bir temkinli olacaksınız. Sizi ileriye götürmeyen, eksisi çok olan ama artısı olmayan herkesi bir yerini bilmesi için, hudutunu ve sınırını bilmesi için uyarabilirsiniz. O da olmadı o kişilere karşı gardınızı alabilirsiniz. Çünkü maddi anlamda bir e, zirveye doğru çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bakın, zaferinizi kutlayacaksınız. Koşarcasına zafere doğru ilerliyorsunuz. Parasal anlamda yatırımlar yapmak için, birikimler yapmak için böyle atağa geçeceksiniz. E, tılsımları resmen kucaklamışsınız. Elinizden alınmak isteyen bir takım konular olabilir. Vamp gibi yapıyor, yapışıyorsunuz. Tutumlu olmak zorunda olduğunuzu sizler de biliyorsunuz. Güç ve kuvvet sizde olacak. Maddi anlamda size güzel haberler gelecek. Evet, e, parasal anlamda güzel haberleriniz var. Ama sizi eksiye düşürmeye çalışan ya da gereksiz işler ile böyle nasıl diyeyim, eksisi olan artısı olmayan herkesi şöyle bir saf dışı edeceksiniz. Size iyi gelmeyen her kim var ise hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Bir takım kişiler var. Başarınıza mani olmaya çalışıyorlar. Manidar durumlar yaşatmaya çalışıyorlar. Ya da bir takım olayların, garip konuların içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Bu kişilere karşı da had bildirme, sınır çizme gibi olaylarınız gündem olabilir. Cuma günü Oğlak, Boğa ve Başak Burcu'ndan bir kişiden size olumlamalar gelecek. Bu kişiden size güzel bir destek ya da güzel bir kapıda aralanabilir. Amacınıza ve amelinize giden yolda hızlı bir şekilde zaten salı gününden itibaren ilerlemeye başlıyorsunuz. Muradınız ve dileğiniz her neyse inşallah olacak arkadaşlar. Muradınıza eriyorsunuz da diyebiliriz. Böyle adım adım zaferinize doğru ilerliyorsunuz. Ee, aşk anlamında bakın, evlilik teklifi yapabilir ya da evlilik teklifi alabilirsiniz. Eğer ki evinizde, yuvanızda bir takım huzursuzluklar var ise huzurunuz daim olacak. Evinize mutluluk ve huzur hakimiyet sürecek diyelim. Tekrardan o eski neşenize kavuşacaksınız. Sorunlar, problemler çözülecek. Bu hafta sizin için güzel geçecek arkadaşlar. Olumlu, güzel, güzel bir e, gün, güzel gündemler, güzellikler sizleri bulacak diyelim. Sadece böyle gereksiz ne varsa şöyle bir atacaksınız. Gerekli olanları hayatınıza doğru çekeceksiniz. Herkese savaşmaya zaten gücünüz yetiyor. Burada elinizden bir şeyler almak isteyenler olabilir. Bunlara da müsamaha göstermeyeceksiniz. Cumartesi günü evlilik teklifiniz var. Evlilik ile alakalı konularınız gündem olacak. Ee, uzun süredir yapmak istediğiniz o teklifi yapacaksınız ya da beklediğiniz o teklif size gelecek. Bir yola gideceksiniz. Bir iş ile alakalı olabilir, gezi ile alakalı ya da sevdiklerinizi görmek için de olabilir. Böyle bir yola gideceğiniz görülmekte. Pazar günü yardımlar yapıyorsunuz. Yani karınca kararınca yardımlarınız söz konusu olacak. Mesajınız var. Beklediğiniz mesaj geliyor. Benim bebiş uyuyordu arkadaşlar. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişisinin ile alakalı neler düşünüyor diyelim. Uyanmaya başladı. Sesi geliyor. Ona da şöyle bir bakayım. Aklınızdaki kişi diyor ki ben seninle kavga etmek istiyorum. İçimde ne var ne yok sana dökmek istiyorum. Hatta o da olmadı sana saldırmak <laughs> istiyorum diyor. Aklınızdaki kişi sizi bir kaşık suda boğmak, bir kaşık suda halletmek istiyor arkadaşlar. Ama aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi o kadar iyi bir insan ki, dünya iyisi bir insan, yeryüzüne inmiş bir melek, bir melake diyebilirim. Doğruluğun, dürüstlüğün kitabını yazmış kişi. Eğer ki bu kişiyle aranızda soğukluk var ise ya da birileri tarafından aranıza nifak sokuldu ise, ayrıldı iseniz, ayrı düştüyseniz tekrardan bir haberleşmeniz olacak. Bakın burada evlilik teklifini yapıyorsunuz demiştim ya. Mutlu bir yuva, huzurlu bir yuva ya da evlilik ile alakalı konularınız gündem olacak demiştim. Gene aynen burada da evlilik teklifiniz var. Güzel bir teklif, güzel bir birliktelik, bir araya gelme gibi konularınız olacak. Ee, yalnız böyle bir tartışma içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Fikir çatışması, bir kaos ortamı, bir tartışmada söz konusu olabilir. Bu da üçüncü kişiler yüzünden ya da aranızı açmaya çalışan bir takım kişiler yüzünden meydana gelecek gibi. Öyle ya da böyle iletişim sorunuz var ise biz neticeye bakalım. İletişim olacak. Bu kişiden size bir haber gelecek. Sonuçta size halen değer veriyor. Size karşı olan sevgisi evet bitmemiş görünüyor.
Ya bilmiyorum bu kişiye karşı bir e, ufak da olsa bilerek ya da bilmeyerek bir hatanız mı oldu, ne oldu? Benim senin böyle, benim seninle <laughs> kavga etmek istiyor canım diyor arkadaşlar. İçindekileri dökecek gibi görülmekte. Evet sevgili balık burçları, e, hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, ufak da olsa yorum yazmayı ihmal etmeyin. Benim bebiş uyandı. Ben ona bakayım. Sizler de beğeniye basın, yorumlara basın. Güzellikler sizlerin olsun. Bay bay.